Evet arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda Traffic Leader oynayacağız. Evet, Minecraft'ın oynayacaktım ama 10 beğeni gelmemiş. Sadece bir beğeni geldiği için
Arkadaşlar şakadayım.
oynayamadım.
Biri burada sonunda abone olup like atmayı unutmayın.
O yüzden Traffic Leader'e başladım. Şimdi 2015 dedik. Arkadaşlar bir tur bir el giriyoruz galiba. Dokunmak için başlayın diyor.
Şunu YouTube'a atayım.
Ben sonsuz ya aga be. Görev oynamak zorundaymışız arkadaşlar. Şimdi başlıyorum. Gaz gaz kontrol.
Baştaki en kötü motorla başlıyor. Oğlum bari biraz kaliteli.
<laughs> Arkadaşlar ben çok kötü motordayım. Abi. Tamam abi, anladık anladık. Şu an benim videoma odaklanmam lazım. Ve ilk 15 saniyemi aldım arkadaşlar. Bir şey sonra aga be öldüm. Yandım yani. Yeniden başlatıyor. 12, 11, 10, 8, 7 ve çok az kaldı ve bitirecek miyiz? Evet arkadaşlar, videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bu arada 5 abone olmuşuz. Abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi tek yöne giriyorum. Arkadaşlar. Zaten bu motor çok yavaş. Biliyorum abi. Tamam, anladık anladık.
Ya Muhammed altıma sıçtı.
Arkadaşlar ben bu videoyu çok kısa çekeceğim. Çünkü birazdan hocalar telefon alacak. Çok özür dilerim. 10 dakikalık falan alacak.
Oğlum niye 4x?
8.
Senin kamera niye 4x zoomluyor ya?
Çok. Arkadaşlar öldüm. Çok alışamadım arkadaşlar. Bir tur daha oynayacağız. Ve bir tane görev tamamlanmış. Bu sefer ölmemeye çalışacağım. Şu galiba skor şeyi. Ölmemeye çalışacağız bakalım arkadaşlar. Şu an 101 ile gidiyoruz. Çok yavaşız. En yüksek hız şu an 101 bu motorda. Abi ben oynamıştım bir kere ama çok zor yani arkadaşlar. İnanın bir çok zor. Ama bak beğenin lütfen arkadaşlar. İzliyorsunuz. Beğenmiyorsunuz. Çok ayıp ediyorsunuz. Ama bak siz yaparsınız bunu. Az önce de video çektim. Şimdi de çektim. O yüzden beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar çok özür dilerim, yandım. Hemen
Ben değilim bu gördüğün.
Evet arkadaşlar, reklam çıktığı için durdurmak zorunda kaldım. Biraz reklam duymuş olabilirsiniz. Çok küçük. Hemen garaja giriyoruz. Yeni motorumuzu alamıyoruz daha. Of be. Arkadaşlar sonsuz mod oynayacağım çünkü artıdan para veriyorlar galiba. Hemen
Kadar oho.
arkada sesler gelebilir. Arkadaşlarım onlar da arkadaşlar.
Bir dakika.
Hem arkadaşlar abi çok alışamadım yani. Yani bu yani arkadaşlar benim için. Bak bu tur yapabilirim belki biraz olsa bile. Abi telefon yeni bir de. YouTube'a yeni başladım. Abi ilk 2 gün, ha, ilk 3 gün pardon, affedersiniz. İlk 3 günde 5 abone oldum. O da yurttaki arkadaşlarım sayesinde. Teşekkür ederim. Furkan diye arkadaşım var. Sakas yaptık. Ben ona abone oldum. O da bana abone oldu. Evet arkadaşlar, sürmeye devam ediyorum. Bayağı ilerledim bence. Ama pes etmeyiz ya. Arkadaşlar yeni video gelmesi için ne demiştim? Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Şöyle aralardan gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şimdi hoca alacak telefonu. Çok pardon. Kaç dakikalık olmuş? 5 dakika olmuş. Şu an durduramam. Şu an 3 geçiyor. Ona 3 geçiyor. Siz şu an başka zamanda izleyebilirsiniz.
Abi geldi dondurma. Geldi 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 geldi.
Evet arkadaşlar, durdurmak zorunda kalıyorum. Çok affedersiniz. Ve biz telefonu veriyoruz. Özür dilerim. Son bir tur oynayayım sizlerle. Hadi hadi hadi. Abi hayır hayır. Abi dondurma yiyeceğiz de şimdi. O yüzden arkadaşlar. Of ve neyse arkadaşlar, görüşürüz. Videoyu beğenip like atmayı.